Kamuya olan borçların yapılandırılması için başvuru yapan vatandaşlar için ödeme süresi doluyor. Ana para üzerinden büyük indirim sağlanan yapılandırma uzun taksit olanağı ile vatandaşlara nefes aldıracak. Borçlarını yeniden yapılandıranların uygulamadan yararlanabilmesi için ilk iki taksit ödemesi önem taşıyor. Ödemede son haftaya girildi. Yapılandırılan borçların peşin ödenmesi için tanınan süre ise 31 Temmuz Pazartesi günü dolacak. Taksitle ödemeyi tercih edenlerin birinci ve ikinci taksitleri ödemelerini yine 31 Temmuz'a kadar yapması gerekiyor. Cumhurbaşkanı kararı ile ilk taksit ödeme süresi uzatıldığından birinci ve ikinci taksitler aynı sürede ödenecek. Yapılandırma hükümlerinden yararlanmaya devam edilebilmesi için ilk iki taksitin süresinde ve tam ödenmesi şartı bulunuyor. Taksitle ödeme seçeneği tercih edildiği halde ay sonuna kadar yapılandırılan tutarın tamamının ödenmesi durumunda peşin ödeme indiriminden yararlanılabilecek. Yapılandırılan borçların tamamının ay sonuna kadar peşin olarak ödenmesi halinde yapılandırılan borçlara katsayı uygulanmayacak. Ödemeler Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesi gip.gov.tr'den, İnteraktif Vergi Dairesi ve GİB mobil uygulaması üzerinden yapılabilecek. Yapılandırılan borçlar anlaşmalı bankaların banka ve kredi kartı ya da banka hesabından, yabancı ülkede faaliyet gösteren bankalara ait kartlardan, anlaşmalı bankaların şubelerinden, internet ve telefon bankacılığı ve mobil bankacılık gibi alternatif ödeme kanallarından, vergi dairesi veznelerinden ya da PTT şubelerinden ödenebilecek. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü Aşure Günü dolayısıyla geleneksel hale getirdiği aşure ikramını bu yılda iki noktada gerçekleştirdi. Ceddiye Camii önünde dağıtım organizasyonuna Düzce Belediye Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli katılarak Cuma namazından çıkanlara ve vatandaşlara aşure ikram ederek sohbet etti. Büyük Cami önünde de yapılan dağıtımda binlerce kişiye aşure ikram edilerek Muharrem ayı dolayısıyla paylaşmanın getirdiği bereket bir kez daha hatırlandı.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Buyurun. Buyurun. Afiyet olsun.
Edinilen bilgiye göre Kazıkoğlu Mahallesi 3913. sokak üzerinde seyir halinde olan 81 AK 252 plakalı kamyonun paralel şekilde açık kalan dorse kapağı yatsı namazı için camiye giden Mehmet Seçkin'e çarptı. Çarpışmanın etkisiyle Seçkin yere yığılırken kamyon sürücüsü olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekipleri ağır yaralanan Mehmet Seçkin'i Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırdı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen Seçkin hayatını kaybetti. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatılırken kamyon şoförünün arama çalışmalarına başlandı.
Kola dikkat. Kolu düşecek. Sıkışmasın. La ilahe illallah Muhammed. Bu kapak. Şu çivilere bak ya. Çiviler hep yedi. Kasa da hep yeni.
Buradan geliyor.
Siz de mi böyle yürüyordunuz?
Biz yukarı gidiyorduk, camiye gidiyorduk.
Bunlar evden çıktı.
Siz bu istikamete gidiyordunuz,
Camiye gidiyorlardı.
Evet, biz bu istikamette gidiyordu.
kamyon bu tarafa.
Böyle geliyordu.
Bunlar böyle, böyle yürüyor.
Kasa böyle açıkmış. Yani görmedim. Ben de görmedim ama.
Allah muhafaza, iyi bir iş mi? Ya şöyle paralel mi açıktı, yatık mı?
Tabii tabii paralel. Yok yok, paralel açık.
Paralel açık.
Hala öyle duruyor olması lazım.
Kaza Kültür Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Mehmet Akif Caddesi üzerinde seyir halinde olan ÖD idaresindeki 81 EA 636 plakalı otomobil, Rasim Bedir Paşa istikametinde seyir halinde olan BB idaresindeki 81 ABL 782 plakalı otomobil ile kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobillerde bulunan 3 kişi hafif yaralandı. İhbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekipleri yaralılara müdahalede bulunurken kaza sebebiyle tek şeritten verilen yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Kaza Boğaziçi Işıklar mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Akçakoca'dan Düzce'ye seyir halinde olan minibüs, Boğaziçi Işıklar mevkinde karşıdan karşıya geçmeye çalışan traktörle çarpıştı. Kazada traktör refüje çıkarken iki kişi yaralandı. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza sebebiyle tek şeritten verilen yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Sakarya'nın Erenler ilçesinde D650 Karayolu Karasu istikameti Küpçüler Mahallesi mevkinde 2 Haziran günü meydana gelen kazada satışı yeni alınan SK idaresindeki lüks otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan 14 yaşındaki Furkan Birinci isimli bisikletli çocuğa çarptı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralıyı hastaneye sevk etti. Burada tedavi altına alınan birinci yaklaşık 55 gün sonra yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Çocuk buradan geliyordu, direkt yalpaladı. Biz frene de bastık, duramadı buradan. Direkt şurada yaya geçidinden bir metre sonra yani biz kendimizi sağa doğru da attık, biraz sola doğru da attık. Olmadı yani, çocuğa zaten vurduğumuz yer belli. Çocuk yani kendisi bize vurdu. Zaten araçtan da belli. Çocuğun yani bize vurdu, sol taraftan vurdu çocuk. Bisikletleydi, bisikleti de sürüyordu. Kimse demesin yani çocuk bisikletle yaya geçidinden yaya gidiyordu. Çantası mantası vardı, çocuk zaten önüne de bakmıyordu adam akıllı. Yalpalıyordu çünkü. Sürücünün arkasındaydım abi ben. Şöyle arka makam koltuğuna oturuyordum. Ön koltukta da arkadaşım oturuyordu. Yani zaten kendisi bize vurdu, biz ona vurmadık. Ama Allah yardımcı. Çocuk 13-14 yaşında abi.
Durumu biraz kritikmiş.
Kritik de abi ya. Çünkü çok kan kaybetti burada.
Burada ben 2 senedir burayı kiraladım. Burada daha önceden 5. ölümlü kaza oldu burada. Bu yaya geçidinde herhangi bir çözüm yok şu ana kadar ama bundan sonra çözüm üretilmesi gerekiyor. Karayollarına biz belediye müracaat ettik. Belediye diyor ki orası karayollarına ait. Karayollarına aitse buraya yaya geçit, alt geçit veya üst geçit, yani dalçık veya üst geçit yapılması acilen gerekiyor. İhtiyaç. Biraz önce küçük bir çocuk bisiklete araç vurdu. Belki de bilmiyorum, inşallah şey olmaz.
16 yaşında. 16 yaşında.
İnşallah çocuk yaşar ama şu anda durumunu bilmiyorum.
Dün Göynük ilçesinde Aşağı Kınık Köyü mevkiinde bulunan ormanlık alanda yıldırım düşmesi neticesinde yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle yangın ormanda yayılırken ekipler olay yerine sevk edildi. Dünden beri yangın söndürülemezken havadan ve karadan müdahale sürüyor. 7 helikopter havadan müdahale ederken karadan da yollar açılarak arazözlerle söndürme çalışmalarına katkı sağlanıyor. İtfaiye ekipleri, orman işletme ekipleri ve vatandaşlar yangına müdahalesini sürdürürken yaklaşık 15 hektarlık alan tamamıyla yandı.
Az gel gel. Çek onu oradan.
Takviye isteyecek mi bir tane?
Yok yok, hayır dur.
Delikanlı. Tamam mı? Şimdi oradan 2-3 kişi inin aşağıya. Şu köşeye inin, şu köşeye. Yavaş, dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Düşmeyin, düşmeyin.
Dikkat edin. Dikkat edin yavaş. Tamam. Şimdi isim neydi ya, unuttum yine.
Mehmet Ali, Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Bak o köşeden başla, önce şu yukarıyı kapat. Tam o köşeden başla. Tabii kapatın içe içe. Yukarıya doğru kapatın önce, tamam mı? Tamam müdürüm. Bak o köşe alevden önce kapatalım. Tamam müdürüm. Hah. Aşağı alevi kapat. Alevi kapat aşağıya. Şey yapsana. Yağmurlama yapsana, yağmurlama. Ha ha ha. Biraz daha, biraz daha yağmurlama. Tamam, yaklaş şimdi. Korkma, yaklaş. Aferin, öyle işte.
Harun.
Edinilen bilgiye göre Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gizli yürütülen adli soruşturma çerçevesinde Mudurnu ilçesine bağlı Kovucak köyünde Nisan ayında iş makinesiyle kazı çalışması başlatıldı. Mayıs ayında bölgeye Türkiye Taş Kömürü Kurumu Zonguldak Üzülmez Müessese Müdürlüğü'nden 15 maden işçisi getirildi. Tam teçhizat bölgeye gelen madenciler yer altına inerek kazıya başladı. Havalandırma ve jeneratör sistemleriyle maden işçileri 2 aylık süreçte yerin metrelerce altına indi. Büyük gizlilik içerisinde süren esrarengiz kazının halen devam ettiği bildirilirken jandarma ekipleri ise dışarıda güvenlik önlemi aldı. Maden işçileriyle diğer işçilerin çalışmalar sırasında görüntü almamaları için her gün kazı öncesi telefonlarının toplandığı iddia edildi. Kazı çalışmalarında Bolu İl Kültür ve Turizm Müze Müdürlüğü ekiplerinin ise yer almadığı öğrenildi. Görüntü ve fotoğraf alınmasına izin verilmeyen kazı alanının çevresi onlarca güvenlik kamerasıyla 24 saat izleniyor. Kazı çalışmasının yürütüldüğü bölgede önceki yıllarda onlarca kişinin define kazısı yaparken yakalandığı ve jandarma tarafından haklarında adli işlem yapıldığı öğrenildi. Bolu Samat Köyü'nde her yıl düzenlenen ve bölge halkının büyük ilgi gösterdiği Karakucak güreşleri bu yılda yoğun kalabalıkla gerçekleşti. Bir anda havanın değişmesiyle bölgede fırtına hakim olurken vatandaşlar ayakta kalmakta güçlük çekti. İzleyiciler çadırların ve sandalyelerin uçmaması için sıkı sıkı tuttu. Fırtınalı havaya rağmen güreşmeye devam eden güreşçiler şimşek çakması ve yağmurun yağması üzerine yarışmayı bitirmek zorunda kaldı. Yağmurla birlikte güreş sonlandırılırken herkes alanı terk etti.
Hadi yağmur geliyor ya.
Düzce Belediyesi sporcuların rahat ve nezih bir ortamda çalışmasını sağlamak ve spora teşvik için önemli bir merkez haline gelecek olan Şıralık Spor Kompleksi'nde çalışmalarına hız verdi. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Futbol Federasyonu yetkilisinin incelemesinden başarıyla geçen stadın çevresinde bu kez de araç otopark alanlarının düzenlenmesi ve asfaltlanması yapılıyor. Çok sayıda ekip ve aracın 24 saat esasına göre çalıştığı komplekste hafta sonu ara vermeden asfaltlama yapılacak. Yeni haftaya girerken stat çevresinde araçların park etmesi için ayrılan otopark alanlarının kullanıma açılması planlanıyor. En kısa sürede maçlara ev sahipliği yapması için çalışmaların sürdüğü Şıralık Spor Kompleksi stat alanında çevre düzenlemesi için de çalışmalar en kısa zamanda başlayacak.